Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir Türkçe dersiyle daha beraberiz. Bugünkü dersimizde ne yapacağız? Başlığımızdan da gördüğümüz üzere ÖSYM'nin son 10 yıl sorduğu ses bilgisi sorularını analiz edeceğiz. Şimdi tabii telif muhabbetinden dolayı soruları birebir yayınlayamıyorum. Ancak en kritik noktalarıyla altı çizili sözcükleri buraya alacağım. Onun üzerinden hangi ses olaylarını sormuşlar, bunları nasıl bulacağız bir güzel değerlendirmesini yapacağız. Şimdi o zaman hemen başlayalım. Hangi soruyla? 2011 YGS sorusuyla başlayabiliriz. Soruda ne diyor? İşte bir cümle vermiş arkadaşlar. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünsüz benzeşmesi vardır diyor bize. Ben sadece burada altı çizilileri aldım. Buradan bakacağız. Ünsüz benzeşmesi hangisinde vardır? Şimdi ünsüz benzeşmesini bilmek için ne yapmamız lazım? Önce kuralı bilmemiz lazım. Kural ne? Fıstıkçı şahapla biten bir sözcük. Hemen şöyle diyelim. Fıstıkçı şahap ile biten bir sözcük. Evet hocam. Sonra ne olacak? Bu C, D, G ile başlayan ek alacak. Peki bu C, D, G harfleri neye dönüşecek? Ç, T, K harflerinden birine dönüşecek. Zaten arkadaşlar hep belli başlı ekler. Neler bunlar hocam? Mesela D, D ne olur? T, T olur. Bunları görünce yapıştır. Dırdir ne olur? Tırtir olur. Bunları görünce yapıştır. D, D eki neye dönüşür? T, T'ye. Bunları görünce yapıştır. C, C, Ç, Ç'ye dönüşür. Bunu görünce yapıştır. C, C, Ç, Ç'ye dönüşür. Bunu görünce yapıştır. İşte G, G, K, K'ye dönüşür. Bunu görünce yapıştır. Bu tarz ekleri zaten görünce ne yapacağız? Ünsüz benzeşmesi diye yapıştıracağız. Şimdi baktığımda acılı sözcüğünde böyle bir ifade var mı? Yok. Buruk sözcüğünde ünsüz benzeşmesi görüyor musunuz? Alakası yok hocam. Peki yorgunda? Burada da yok. Kırgında? Bakın burada da göremedim ben. Peki küskünde ne var arkadaşlar? Hani g, g, k, k oluyor ya. Kınkin de, gımgin de kınkine dönüşecek arkadaşlar. Tamam. Gımgin, kınkine dönüşecek. Şimdi buraya baktığımızda küskün neye dönüşecek arkadaşlar? Küskün. Küs, küne dönüşecek. Küs, küne dönüşecek. Dolayısıyla bakın. Kural neydi? Fıstıkçı şahapla biten bir sözcük. S fıstıkçı şahapta var mı? Var. C, D, G ile başlayan ek alacak. G var, tamam. Bu C, D, G harflerinden biri neye dönüşecek? Ç, T, K harflerinden birine dönüşecek. Dönüştü mü? Dönüştü. Küskün, küsküne dönüştü. Cevap ne oldu? Edirne oldu.
Evet, 2011'deki soru bakın bu şekildeydi. Peki 2012'deki sorumuz nasılmış? Biraz da ne yapalım onu inceleyelim. Şimdi 2012'de ne diyor? Ses olayları bir paragraf vermiş. Bu paragrafta diyor ki ses olaylarından hangisi yoktur? Şimdi bakalım. Arkadaşlar şıkların birinde mesela ünsüz yumuşaması var. Ben de paragrafta ünsüz yumuşaması olan kelimeleri aldım. Ünsüz yumuşaması neydi? PÇTK ile biten bir sözcük. Ünlü ile başlayan ek alacak. B, C, D, G yumuşak G'den birine dönüşecek. Bakın verdik. PÇTK ile bitti. İ ünlü ile başlayan ek aldı. B, C, D, G yumuşak G'den bakın yumuşak G'ye dönüştü. Ardından bakın bu pek görülmeyebiliyor. Bakın arttır bu. Art arka kısım. PÇTK ile biten T ile bitti. In ünlü ile başlayan e kaldı. Bakın B, C, D, G yumuşak G'den D'ye dönüştü. Müzik. Bakın PÇTK ile bitti. Ünlü ile başlayan e kaldı. Müziği oldu. Burada yumuşama gördük. Sonra şıkların birinde de ünsüz benzeşmesi vardı. Ben o paragrafta ünsüz benzeşmelerini aldım size. Bakın C, C, Ç, Ç'ye dönmüyor muydu? Fıstıklı şahapla biten bir sözcük. T fıstıklı şahapla bitti. C, C eki aldı. C, D, G ile başlayan ek alacaktı. Bu neye dönüşecekti? Ç, T, K harflerinden birine dönüşecekti. Bakın Ç'ye dönüştü. C, C, Ç, Ç'ye dönüşecekti bakın. G, G, K, K'ye dönüşecekti. Etki, etki olmuş. Bu şekilde bunlar da ünsüz benzeşmesi. Başka ne var şıklarda? Ünlü düşmesi. Bakın iki tane ünlü düşmesi gördük orada. Gönlümüzü. Bunun kökü gönül değil midir? Bakın ü düştü. Fethetmeye. Fetihten gelmez mi arkadaşlar? İ düştü. Sonra şıkların birinde de ne vardı? Ünlü düşmesi vardı. Ünlü düşmesini nerede arayacağız? Yor eklerinde arayacağız değil mi? Peki bitiyor mu? Bitmiyor. Yordan hemen önceki sözcük A ya da E ile bitecek. Şimdi etkile. Bakın E ile bitti. A, E neye dönüşecek? I, I, U, Ü'den birine dönüşecek. Bakın etkiliyor demem, etkiliyor derim. Ünlü daralması da gördük. Şıklara baktığımda ünsüz türemesi yok. Cevap ünsüz türemesi oldu. Evet. Hemen geçelim. 2013'teki ses olayı sorusuna. 2013 YGS'de gelen ses olayına. Yine bir paragraf vermiş. Hangisi yoktur demiş. İşte şıklarda ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması, ulama, ünsüz benzeşmesi, ünlü türemesi var. Bakalım. Şimdi ünlü düşmesini bakın bu kelimede gördük. Hükmetmekten kökü nedir? Hükümdür değil mi? Dolayısıyla ü ünlüsü ne olmuş? Düşmüş. B şıkkı ünsüz yumuşaması da zenginliğinin kelimesine gördük. Bakın zenginlik. P, Ç, T, K ile biten bir sözcük. İ. Ünlüyle başlayan e kaldı. B, C, D, G yumuşak Y'den birine dönüştü. Yumuşak Y'ye dönüştü.
Ulama var mı? Ulama nedir? Ünsüzle biten bir sözcük. Ünlüyle başlayan bir sözcüğe bağlandığında biz buna ne diyoruz? Ulama diyoruz. Eskiden ülkelerin, burada da ulamayı gördük. Peki ünsüz benzeşmesi var mı? Hükmetmekten. Bakın danden tantene dönüşecek kural neydi? Fıstıklı şahapla biten bir sözcük. Bu danden eki değil midir? C, D, G ile başlayan ek alacak. D ile başlayan ek aldı. Bu C, D, G, P, Ç, T, K'den birine dönüşecek. T'ye dönüştü. Danden tanten oluyordu. Bakın burada da yine aynı şekilde D, D, T, T'ye dönüyordu. Bunlara ne diyorduk? Ünsüz benzeşmesi diyorduk. Ama ünlü türemesini göremedik. O yüzden cevabımız Edirne oldu. Hemen geçelim bir diğer sorumuza. Peki 2014'te nasıl bir soru gelmiş? Biraz da onu inceleyelim. Evet, 2014'te bir dörtlük vermiş. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur demiş. Mesela A şıkkında ünlü düşmesi. Bakın daha ilk kelimesinde o paragrafın alınmayı gördüm. Alından gelmez mi bakın? I ünlüsü ne oldu? Düştü. B şıkkı ünlü daralması. Yoreklerinde arıyordum. Yordan hemen önceki harf A ya da E olacaktı. Bakın ağlamak. Makmik eki getirerek de sağlamasını yapabilirsiniz. Ağlıyordum demem. Ne derim? Ağlıyordum derim. Bakın A, E neye dönüşecek? I, I, U, Ü'den birine dönüşecek. Daraldı. Tamam, bu da var. Sonra C şıkkı demiş ki ünsüz benzeşmesi. C, C'ler Ç, Ç'ye dönüşmez mi ünsüz benzeşmesinde? Bakın fıstıkçı şahapla biten bir sözcük. K fıstıkçı şahapta var. Bu C, C2'dir. C, D, G ile başlayan E kaldı. Bu neye dönüştü? Ç, T, K harflerinden birine Ç'ye dönüştü. Düştükçe, sıkça, sardıkça C, C'ler Ç, Ç'ye dönüştü. Ünsüz benzeşmesini gördük. Sonra diğer şıkta da ünsüz yumuşamasını vermiş bakın. Yumuşamada neydi arkadaşlar? Bakın hemen kalbime. P, Ç, T, K ile biten bir sözcük ünlüyle başlayan ek alacak. Neye dönüşecek? B, C, D, G yumuşak G'den birine dönüşecek. Bu da B'ye dönüştü mü? Dönüştü. Dolayısıyla ünsüz yumuşamasını da gördük. Şıkların birinde de ünsüz düşmesi vardı ama paragrafın hiçbir yerinde ünsüz düşmesine denk gelmedik. O yüzden cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Hemen geçelim bir diğer sorumuza. 2015'te ne sormuşlar? Evet, 2015'teki bir tık daha farklı bir soru. Hangisinde birden fazla ses olayı vardır? Yine bir paragraf vermiş. Altı çizileri sormuş. Altı çizileri aldık. Birden fazla ses olayı vardır hangisinde diyor.
Şimdi inceleyelim. Oluşturdukları bakın dırdir tırtire dönüşüyordu. Neydi bu? Ünsüz benzeşmesi değil miydi? Evet bakın fıstıklı şahapla bitecek şey. C, D, G ile başlayan ek alacak. Dırdir D ile başladı. T, Ç, T, K'den birine dönüşecek. Ünsüz benzeşmesi gördük. Ama burada kaç tane gördük? Bir tane gördük hocam. Bunu eledik. Yaşayanda ne gördük peki? Yaşa diyemem. İki ünlü yan yana gelmez. Araya Y, Ş, S, N'lerden biri gelir. Yani kaynaştırma harfi gelir. Ama bir tane. Bunu da eledik. Sonucudur. Bakın P, Ç, T, K ile biten bir sözcük. Ünlüyle başlayan ek alacak. B, C, D, G yumuşak G'den birine dönüşecek. Sonucudur olmuş bakın. C'ye dönüştü. Sadece yumuşamayı gördüm. Bir tane var. Peki benzeyende ne var hocam? Benzeyenin kökü beniz değil midir? Evet önemli. Beniz. Hatta bazen hasta olan kişilere ya benzin atmış iyi misin? Bir şeyin mi var diye sorarız ya. Beniz surat anlamındadır. Surattan da benzemez miyiz? Hatta kökü benizdir. Benizden benzemek olur. Yapım eki alır. Bunun kökü benizden gelir. İ ünlüsü düşmüştür. Peki benzeyen diyemem değil mi? İki ünlü yan yana gelmez. Araya Y, Ş, S, N'den yani kaynaştırma harfi Y girmiş mi? Girmiş. 1, 2, 2 tane var. Cevap çıktı bile. Geleneği de gördüğümüz üzere geleneki demem geleneği derim. Yani ünsüz yumuşaması var. Bir tane var. Cevap ne oldu bakın? Benzeyen oldu. Evet gelelim 2016'da YGS sınavında çıkan soruya. Burada da yine bir paragraf vermiş. İçlerinde altı çizili sözcükleri vermiş. Bu altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur demiş. Bakalım. Çevresi sözcüğünün kökü nedir? Çevirmekten gelmez mi? Çevrili alan. Çevirmekten çeviri olur değil mi? Fiilden isim yapım eki alır. Çevirmekten geldi. İyi düştü mü? Düştü hocam. Ayrılanın kökü ne olsun? Ayırmaktan gelsin. Ayırmaktan ayrı diye devam ediyor. Yapım eki alıyor. Tamam burada da ünlü düştü. Peki kısmında buna da kısım diyelim mi? Kısımdan gelir arkadaşlar. Kısımdan geldiği için bakın ı ünlüsü düştü. Kıvrımı da kıvırmaktan gelse mi kökü? Anlam bağlantısı arayacağız. Kıvırmaktan kıvrım olmuş. Burada da ı düşmüş mü? Ama bakın yolları kelimesi sırıtmıyor mu? Yani bunun arkadaşlar Allah aşkına neresinde ünlü düşmesi var? Bakın burada merhametli davranmış ÖSYM. Yolları sözcüğü bas bas bağırıyor. Bende ünlü düşmesi yok. Beni işaretle diye bas bas bağırıyor. Dolayısıyla cevabımız ne oldu burada? Edirne oldu. Evet.
Hemen geçelim bir diğer sorumuza. 2017'de bir paragraf vermiş ÖSYM. Sonra demiş ki bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur demiş. Paragrafta tek tek bulacağız. Şimdi A şıkkında ünsüz düşmesi demiş. Ünsüz düşmesi olan kelimeyi aldık. Küçücük kelimesinin kökü nedir? Küçüktür. Küçük kelimesini cık cık eki küçükcük der misiniz? Ne deriz? Küçücük deriz. Nereye gitti K harfi? Düştü. Ünsüz harf düştü. Dolayısıyla ünsüz düşmesini gördük. B şıkkına dedi ki ünsüz türemesi. Ünsüz türemesinin diğer adı ünsüz ikizleşmesi. Bak ikiz ünsüzler yan yana. Normalde haz kelimesi I eki getirelim. Hazı demem gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ama ne oldu? Bir Z daha türedi. Hazı dedim. Bakın ikiz ünsüzler yan yana. Ünsüz türemesi, ünsüz ikizleşmesi gerçekleşti. Sonra şıklardan birinde de ne demiş bana? Devam ettiğimde. Ünsüz benzeşmesi demiş şıklardan birinde. Bakın bir sürü kelime gördüm. Hepsini yazdım. Ünsüz benzeşmesi. Bakın d, d, t, t olmuyor muydu ünsüz benzeşmesinde? C, C, Ç, Ç olmuyor muydu? Oluyordu. Bakın d, d, t, t oluyordu. Dan, den, tantene dönüşüyordu. Bakın d, d, t, t'ye dönüşüyordu. Biz bunlara ne diyorduk? Ünsüz benzeşmesi diyorduk. Bunu da gördük hocam. Sonra şıkların birinde de diyor ki ünlü düşmesi. İlerledikçe kelimesinin kökü nedir? İleridir. İleriden ilerlemek olur. Burada da iyi düşmüş mü? Düşmüş. Ünlü düşmesinde gördük mü? Gördük. Geriye baktığımda şıklardan ünlü daralması. Arkadaşlar yor eki bir tane bile yoktu paragrafta. Bir tane bile yor eki yok. Bir de istisna kelimelerimiz. Demek, yemek, niye? Değil mi? Demek sözcüğü mesela. Diyen demem ne derim? Diyen derim. E iyi olur. Yiyecek demem, yiyecek demem ne derim? Yiyecek derim. E iyi olur. Sonra neye demem? Niye derim? E iyi olur. Yorsuz daralan 3 istisna kelimem bu. Bunlardan hiçbiri yoktu. Cevap ünlü daralması oldu 2017'de. Evet. Hemen geçelim 2018'de karşımıza çıkan soruya. Burada da yine bir paragraf vermiş. Altı çizili sözcükler vermiş. Demiş ki bu altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur demiş. İnceleyelim. Şimdi benzetirim sözcüğünün kökü nedir? Benizdir. Bakın hep soruyor ÖSYM nedense benzetirim. Benizden gelir değil mi? İ ünlüsü ne olmuş? Düşmüş. Oynayan sözcüğünün kökü de ne olsun? Oyundan gelsin mi? Oyundan oynamak olsun. Bu da oyundan gelsin. O yüzden burada da ne olmuş? U ünlüsü düşmüş. Peki ayrıntılardan da ne var? Ayırmaktan gelmez mi? Ayırmaktan ayrı olur. Bakın burada da I ünlüsü düşmüş. Bakın çevreyi hep dönüp dolaşıp aynı şeyleri soruyorlar. Çevreyi de çevirmekten gelir demedik mi biz? Dedik. Burada da i ünlüsü düşmüş.
Arkadaşlar Allah aşkına işitilen kelimesinde hiçbir şey görüyor musunuz? Ünlü düşmesi. Ne olabilir ki burada? Bas bas bağırıyor cevap benim beni işaretle diye. Dolayısıyla cevabımız işitilen kelimesi oldu. Geçelim 2019'a. 2019'da da bize bir paragraf vermiş. Demiş ki bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur demiş. Ben olanları buraya yazdım. Olmayanı da söyleyeceğiz. A şıkkı ünsüz yumuşaması demiş. Yumuşama olan kelimeyi buraya aldım. Vücuttur değil mi bu? Vücut. P, Ç, T, K ile biten bir sözcük. Un, U, ünlüyle başlayan ek aldı. Bu neye dönüşecekti? B, C, D, G yumuşak G'den birine dönüşecekti. D'ye dönüştü. Ünsüz yumuşamasını gördük. Bunu eledik. Sonra B şıkkında da demiş ki ünsüz benzeşmesi. İki kelimede gördüm ünsüz benzeşmesini. Bakın. Dırdir tırtire dönüşüyordu. Hatırlayın kuralı. Fıstıkçı şahapla biten bir sözcük. Ş fıstıkçı şahapta var. Bu dırdir ekidir normalde. C, D, G ile başlayan ek alacak. D'yi aldı. Bu neye dönüşecek? Ç, T, K'den birine dönüşecek. T'ye dönüştü. Bakın yine dırdir tırtire dönüştü arkadaşlar. Burada da ne var? Ünsüz benzeşmesi var. C şıkkında demiş ki bana ünlü düşmesi. Kıvrımlı sözcüğünde gördük. Bakın daha önce de ÖSYM sordu. Dönüp dolaşıp aynı şeyler soruluyor. Kıvırmaktan gelir. Ne oldu? I ünlüsü düştü mü? Düştü hocam. Sonra D şıkkında da demiş ki ünsüz düşmesi. Bakın bunu da sordular. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hep dönüp dolaşıp aynı şeyleri soruyorlar. Küçücük kelimesinin aynısını sordular daha önce. Kökü nedir? Küçüktür. Cık cık eki getirdiğimizde küçüklük der miyiz? Demeyiz tabii ki. Ne deriz? Küçücük deriz. Ne oldu? K ünsüzü düştü. Ünlü daralması bana sorulmuş. Hiçbir yerde yor eki ve az önce söylediğim istisnalar, kelimeler yok. Cevabımız ne oldu? Ünlü daralması oldu. Bakın neredeyse birebir aynı soruları sormuşlar. Gelelim 2020'ye. Arkadaşlar görüyor musunuz? 2020 boş. Neden boş? Çünkü pandemi zamanında hatırlıyorsanız o ilk çıktığı zamanlarda pandeminin bazı konulardan sorumlu tutmadı ÖSYM öğrencileri. Bunların içerisinde ses olayları da vardı. O yüzden ses bilgisi sorusu 2020'de gelmedi. Diğer yılların hepsinde bir tane ses olayı sorusu geldi. Dolayısıyla arkadaşlar ses bilgisi önemli. Banko bir sorusu var. Diğer bütün yıllarda geldi. 2020 olağanüstü bir dönem olduğu için orada gelmedi. Dolayısıyla bu yılı baz almıyoruz. Peki 2020'de son olarak ne geldi? Bir de onu çözelim.
2020'de bana bir şiir vermiş. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur demiş. Biz gördüğümüz ses olaylarını aldık. Olmayanı da birazdan göreceğiz. Şimdi A şıkkına demiş ki ünsüz yumuşaması. Ünsüz yumuşaması olan kelimeleri bulduk, çektik buraya. Başladığında başladık bakın. P, Ç, T, K ile bitiyor. I, ünlüyle başlayan e kalıyor. B, C, D, G yumuşak G'den yumuşak G'ye dönüştü. Ünsüz yumuşaması var. Bakın bu bariz kolay görünüyor. Ama dikkat. Bakın ÖSYM merhametli davranmış. En azından başladığındayı vermiş. Gidiyor kelimesine biraz görülmeyebilir. Bakın gidiyor kökü nedir? Git. P, Ç, T, K ile biten bir sözcük I. Ünlüyle başlayan e kaldı. Neye dönüşecek? B, C, D, G yumuşak G'den birine dönüşecek. D'ye dönüştü mü? Dönüştü. Dolayısıyla ünsüz yumuşaması burada da gerçekleşti. İki kelime de gördük. Buraya dikkat. B şıkkına demiş. Ne demiş bakalım? Ünlü düşmesi demiş. Arkadaşlar nasıl sözcüğünde ünlü düşmesi yok mu? N ve asıl sözcüğünün birleşiminden oluşur. E ünlüsü ne olur? Düşer. Buna ne deriz biz? Ünlü düşmesi. Peki diğer adı ne? Dikkat. ÖSYM burada da merhametli davranmış. Olur ki şöyle sorabilir. Ünlü aşınması. Hocam ünlü aşınması ne? Hiç duymadık diyebilirsiniz. Arkadaşlar ünlü aşınması demek bu tarz birleşen sözcüklerdeki ünlü düşmesi demektir. Birleşirken ünlüsü düşerse buna ünlü aşınması deriz. Nasıl, niçin, kayınana, kahve altı gibi sözcüklerde sözcükler birleşirken ünlüler düşmez mi? Düşer. Bunlara ünlü aşınması deriz. Başka ünlü düşmesi nerede var hocam? Ağzımda var. Burada bariz görülüyor tabi. Ağız kelimesinden gelir. I ünlüsü düşer. C şıkkında da demiş ki ünsüz düşmesi demiş bana C şıkkında. Ama onu göremedim, cevap o oldu. D şıkkında ünsüz benzeşmesi demiş. İki kelime de orada gördük. Beklermişçesine bakın C, C, Ç, Ç'ye dönüşmüyor muydu ünsüz benzeşmesinde? Fıstıkçı Şahap'la biten bir sözcük. Ş fıstıkçı Şahap'ta var. C, D, G ile başlayan ek alacak. Bu normalde C, C2'dir. Bu C, D, G ile başlayan ek C neye dönüşecek? Ç, T, K'dan birine, K'den birine dönüşecek. Ç'ye dönüştü. Ünsüz benzeşmesi var. D, D'de T, T'ye dönüşmüyor muydu ünsüz benzeşmesinde? Aynı kurala göre dönüşüyordu. Bunlardan da iki kelime gördük. E şıkkında ünlü daralması demiş. Ünlü daralması yor eklerinde özellikle gerçekleşiyordu. Peki yeter mi? Yetmez. Yordan hemen önceki kelime A ya da E ile bitecek. Bunu nasıl anlarım hocam? Bakın getir şuraya. Yaşamak anlamlı mı? Yaşıyorum.
Evet, anlamlı. Burada ünlü daralması var. Mesela geliyor deseydi burada ünlü daralması var mı? Deneyelim. Her yor ekini atlamayacağız. Yordan hemen önceki kelime A, E ile bitti mi mesela? Gele diye bir kelime var mı? Gelemek. Bak makmek getir saçma olmaya başladı kelime. Böyle bir kelime yok. O yüzden her yor ekinde atlamıyoruz ünlü daralması diye. Ama burada bak yordan hemen önce A ile bitmiş yaşamak, yaşıyor, yaşıyor. Zaten konuşurken arkadaşlar hissettiriyor. A geniş ünlü, I dara çeviriyor. Ağzımızı daraltıyoruz. Bitmiyor. A, E ile bitti mi bakın. Bitmiyor. E ile bitmiş. Bitmiyor'a dönüştü. İ'ye dönüştü. Burada da ne var? Ünlü daralması var. Evet. Gördüğümüz üzere arkadaşlar sorular çok da zor değil. Birazcık gayret edersek, bol soru çözersek ses bilgisinden bence yapacağız diye düşünüyorum. Banko bir soru var, bir soru var arkadaşlar. Bir soru bir sorudur. Bunlara çokça dikkat edeceğiz. Bir soruyla kaç binleri atlarız kim bilir. O yüzden bol soru çözün. Ne kadar çok soru çözersek sınavı kazanma ihtimalimiz o kadar çok artacaktır. Bir başka çıkmış sorular serimizde daha o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.